Herkese merhaba, kanalıma hoşgeldiniz. Bugün sizlere harika bir mantı tarifi ile geldim. Bu tarifi denedikten sonra her zaman yapacağınıza eminim. Hem kolay hem pratik bir yemek olan yalancı boşnak mantısı yapacağız birlikte. İlk önce listemizdeki malzemeleri hazırlayalım ve tarifimize başlayalım. Öncelikle bir adet küçük boy soğanımızı doğramaya başlıyoruz. Sonrasında malzemeleri karıştırmak için bir kase alıyoruz. iki yüz elli gram kıymamızı ekliyoruz. Üzerine bir adet soğan, bir çay kaşığı kimyon ve iki çay kaşığı tuz ilave edip karıştırmaya başlıyoruz. Daha sonrasında mantılarımızı dizeceğimiz borcamı mantıların yapışmaması için yağlamaya başlıyoruz. Sonrasında milföy hamurumuzu alıyoruz ve iki parçaya bölüyoruz. Böldüğümüz parçaları da tekrar dört parça olacak şekilde kesiyoruz. Aldığımız bir parçaya hazırladığımız kıyma karışımını koyuyoruz. Hamurun önce çapraz iki parçasını, daha sonra diğer çapraz iki parçasını birleştiriyoruz ve açılmaması için iyice kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi bohça şeklinde oluyor.
Hazırladığımız mantıların üzerine fırça yardımıyla yumurta sarısı sürüyoruz. Hazır olan mantılarımızı önceden ısıttığımız fırında yüz seksen derecede kırk beş dakika üzeri kızarana kadar pişiriyoruz. Gördüğünüz gibi mantılarımız çok güzel oldu. Pişen mantıları servis edeceğimiz tabağa alıyoruz. Mantılarımız gerçekten çok güzel görünüyor. Son olarak da hazırladığımız sarımsaklı yoğurdu mantıların üzerine döküyoruz. Üzerine nane ve pul biber ekliyoruz. Tabii siz kendi zevkinize göre istediğiniz baharatları da ekleyebilirsiniz. Mantımız hazır. Eğer tarifimi güzel bulduysanız videoyu beğenmeyi ve diğer tariflerimden haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Başka tariflerde görüşmek üzere.